Çaplamış. Hemen az daha geri gel.
Bu ne abi? Adam horlamıyor, resmen senfoni besteliyor ya.
Var.
Kafam kazan gibi oldu. Biz nereye geldik lan?
Biz neredeyiz ya?
Bu ne oğlum? Kim taktı lan onu oraya?
Bu ne lan?
Bu ne ya? Bu ne oğlum ya?
Bura nere oğlum?
Bende yok. Kafandaki ne? Bu ne?
Oğlum onu buna bırakın da bu ne lan?
Lan oradan girdik.
Başka yer bulamamış mı oğlum taksana?
Nazım kötü yerden gitmişsin oğlum. Beyler boş verin ya, okuldan iyidir.
Oğlum bu ne ya?
Yatın uyuyun. Haydi demedim abi. Boş ders gibi haydi yatın ya.
Bir saat sonra.
Canım, canım çok... Canım, canım çok sıkıldı.
Harbi lan benim de.
Patlat bir türkü Celal ya. Hadi hep beraber ya. Gel testere, gel testere, bitsin bu gurbet. Anan evde ağlıyor, bitsin bu hasret. Gel testere, gel testere, bitsin bu gurbet. O ne lan?
Beni mi çağırdın koçum?
Abi bi bi bi, sen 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 testere misin?
Yok, ağaç motoru.
Girdim girdi.
Kesin lan! Sizi buraya niye getirdim biliyor musunuz?
Niye getirdin abi?
En kızdığım işleri yaptınız. Uyarı üstüne uyarı. Yeter artık, şimdi adam edeceğim sizi.
Nasıl edeceksin?
İşte böyle.
Acıdı lan.
I want to play birinci game. İçindeki Apache ölmeyen yaşayacak.
Apache ölmüş.
Abi ne yapar?
Lan sen Apache oynamayı biliyor muydun?
Oğlum nereden öğrendin lan?
Kesin lan. Bravo Muhammed, ama kendinden soğuttun ya.
Nereye gidiyorsun lan bizi bırakıp? Sabaha kadar yardımcı.
İki dakikada sattı lan bizi, görüyor musun?
I want to play ikinci game. Sıradaki şarkı tüm martıka için gelsin. Bir elimde cımbız, bir elimde ayna.
Ne?
Haydi Öğretmen Lisesi. Eller eller. Oturmaya mı geldiniz ayol? Ablanız size kurban olsun. Haydi.
Bir elimde cımbız, bir elimde ayna. Umurumda mı ki bu dünya? Her gün başka bir alemde, her gün başka bir gönülde. Günümü gün ediyorum, sefam olsun. Her gün başka bir gönülde, her gün başka bir alemde. Günümü gün ediyorum, sefam olsun.
Beğendin mi testerem? Ne diyorsun hayvan? Nasıl buldun ayı?
Allah cezanı versin lan.
Eğlence dedin, al sana eğlence. Öküz, parçala beni hayvan.
Yaklaşma.
Nasıl yaklaşma?
Yaklaşma, veririm elektriği.
Gel.
Al. Oh.
Trafonla gel ayı.
Git lan git, Allah cezanı versin.
Ablanız sizi bekliyor.
I want to play üçüncü game. Şu sandalyeleri görüyor musunuz? Şu sandalyeler var ya sandalyeler. Sandalyeler var ya sandalyeler. Onların hepsini getirin ortaya, sandalye kapmaca oynayacak.
Ha biz de başka bir şey yapacağız sanmıştık.
Haydi. Haydi. O da ne?
Ne oldu Nazım?
Olan oldu, yapacak bir şey yok.
Haydi. Tamam tamam. Bravo Serkan. Yolun açık olsun, serbestsin.
En iyi oturan benim.
Evet.
Ne gitti?
I want to play dördüncü game. Hey D J, Gangam.
Nasıl oynadım Testere abi?
Tamam lan, artistlik yapma. Al.
Kaldık abi.
Ey beyler, biz bize kaldık değil mi?
Kaldı.
I want to play final game. Yaptığı en büyük kötülüğü itiraf eden kazanır.
Kötüdür. Abi benim içim dışım bir. Bende bir kötülük bulamazsın.
Vallahi ben bir itirafta bulunuyorum, yurda gelir gelmez sigaraya başladım.
Ben belletmenin terliğini çaldım.
Yok mu artıran?
Kopyası sınav geçmedi lan sınav.
Müdürün oğlu üstüme işedi, ben de onun üstüne işedim.
Oldu gitti lan çocuk.
Abi şey mi? Yazılı haftası fotokopi makinesini bozdum. Bütün suçu sınıfın üstüne attım. Yeter ya.
Lan sen ne psikopat bir herifsin. Ben işi bıraktıktan sonra yerime geçer misin?
Şartlar uygun olursa düşünürüz. Neden olmasın abi?
Biz sizi arayacağız.
Arayacağız arayacağız diyorsunuz. Hiç aramıyorsunuz ya.
Hadi beni daha fazla kızdırmadan git.
Eyvallah.
Abi en kötü benim abi. Ben müdürün oğlunun üstüne işedim. Bundan daha kötüsü var ya.
Biliyorum.
Nasıl biliyorsun ya?
A A A A A A A.
Nasıl yaptın lan bunu?
Müdürüm siz. Hocam bir resmi
Bırak lan bırak.
Hocam, hocam bir resmi sefer. Hocam kumanda bende, hadi görüşürüz.
Bunu yapmayacaktın lazım çünkü yedem var. Yumurtanın sarısı gitti de Nazım'ın yarısı.